Cumhuriyetin yüz ikinci yılında mikrofon sizde. Bir asrı geride bıraktık. Şimdi hep birlikte ikinci yüzyılı şekillendiriyoruz. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılında Eryaman bir iki metro durağımızda misafirlerimizin sesine kulak veriyoruz. Hazırsanız Lab Mikrofon Cumhuriyet Bayramı özel yayını başlıyor. Eğer Cumhuriyet bir kahve zinciri olsaydı sizce en çok hangi şehirde açılırdı?
Eee, İstanbul ya da Ankara olarak düşünüyorum ama Atatürk'ümüz burada olduğu için büyük ihtimalle Ankara'da olacağını düşünüyorum. Çünkü Ankara gerçekten kahve kültürü ve ya o Cumhuriyet döneminin en önemli şehirlerinden birisi. Bu yüzden Ankara'da olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz güzel cevabınız için. yüz iki yıl önce kafede oturuyor olsaydınız Cumhuriyet'in gelişini nasıl kutlardınız?
Eee, yine aynı coşku ve mutlulukla, eee, kutluyor olurduk.
Aynı mutlulukla, aynı coşkuyla, aynı heyecanla. Evet, harika. Teşekkür ederiz güzel cevabınız için. Sizi ağlatan bir Cumhuriyet anınız oldu mu?
Eee, ağlatan değil ama farkındalığını yaşatan bir anım oldu. Eee, üniversiteye gittiğimde ben o özgürlüğü ilk hissettim. Cumhuriyetin bize verdiği özgürlüğü ve hâlâ da, eee, motor kullanırken bile, eee, atama selam çakmadan geçmem hiçbir yerden.
Çok teşekkür ederiz güzel cevabınız için. Coffee Lab bin dokuz yüz yirmi üçte açılmış olsaydı sizce ismi ne olurdu?
Cumhuriyetle ilgili bir şey olmasını isterdim. Yani e, başında Cumhuriyet olan sonuna uygun bir şekilde bir şey olabilir yani.
Bence de yakışırdı Cumhuriyet'le alakalı bir şey. Teşekkür ederiz güzel cevabınız için. Bir gün Cumhuriyet'i hiç bilmeyen birine Cumhuriyet'i anlatacak olsaydınız ne söylerdiniz?
Herhâlde ben Cumhuriyeti hiç bilmeyen birine önce umudu, umudun ne olduğunu ve devamında bunun belki de şanlı tarihimizi anlatmak isterdim.
Bence harika bir cevaptı. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Cumhuriyet demek kahve gibi.
Mutluluk verici, aşk gibi.
<laughs> Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılına yakışır bir şekilde sizin cevaplarınıza kulak verdik. Her cevabın altında büyük bir coşku vardı. Birlikte daha nice yüzyıllara, aynı heyecanla ve aynı coşkuyla. Lab Mikrofon bugünlük sona eriyor. Fakat Cumhuriyet'in sesi her daim yankılanmaya devam ediyor. Lab seni seviyor.